Robogil Teknik Servisten merhabalar. Bugün Luna iki yüz model robotumuzun fonksiyon testlerinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Fonksiyon testlerini yapmamızın sebebi, robotun fonksiyonlarından şüphe duyuyorsanız ya da herhangi bir arıza olduğunu düşünüyorsanız teknik servisimize göndermeden önce evinizde bu testleri kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi testimizin nasıl yapıldığına geçelim. Robotun yan tarafında bulunan açma kapatma tuşundan açık konuma getiriyorum ve robot hazır komutunu bekliyorum.
Merhaba, robot süpürge robot hizmetinizde. Robot hazır.
Robot hazır dedikten sonra otuz saniye içinde iki parmağımla iki tuşa birden on saniye kadar basılı tutuyorum.
Test modunu seçin.
Test modunu seçin dedi. Çalıştırma tuşuna uzun süre basarak test moduna geçmiş olacağız.
İnternet bağlantısı başarılı.
Gördüğünüz gibi iki ding sesi aldık ve yeşil ışıklar yanıyor. İlk ding sesi fonksiyon testlerine geçilmiş olduğunu göstermekte. İkinci ding sesi de ilk testimiz olan voltaj testini başarıyla geçtiğini göstermekte. Voltaj testi robotumuzun bataryasının iç bağlantılarına yeterli düzeyde elektrik akımı gittiğini gösteriyor. Şimdi bir sonraki test için bir kez bastığımda kırmızı ışık yandığını görüyoruz ve bir sonraki testte robotumuz hazır. İkinci testimiz sol boşluk sensörü testi. Boşluk sensörlerini şöyle robotun altını kaldırdığımızda bir, iki, üç olmak kaydıyla bulunmaktadır. Bunlar düşme sensörü olarak da bilinmekte. Bu sensörler olası bir merdiven, yükseklik veya boşluğa karşı robotun düşmesini önlemektedir. Şimdi testimizin nasıl yapıldığını göstereyim. Robotumuzu on santim kadar yukarıya kaldırıyorum ve gerekirse ters çeviriyorum. Şu an gördüğünüz gibi kırmızı yanıyor hala. Testi geçemedi. Bunun bir sebebi de zeminin açık renk zemin olması. Koyu bir zeminde bunu denerseniz direkt testi geçebildiğini görebilirsiniz. Şimdi testimizi geçebilmek için şöyle sol boşluk sensörüne elimi yanaştırdığımda yeşil ışığın yandığını görüyoruz. Ve sol boşluk sensörü testimizi başarıyla geçti. Bir kez basıyorum. Gördüğünüz gibi hemen yeşil ışık yandı. Bunun sebebi üçüncü testimiz olan ön boşluk sensörü testini başarıyla geçtiğini gösteriyor. Bir sonraki testimiz için tekrar basıyorum. Kırmızı ışık yandı. Dördüncü testimiz sağ boşluk sensörü testimiz. Bunun için robotumuzu tekrar kaldırıp sağ boşluk sensörünü elimle yaklaştırdığımda gördüğünüz gibi yeşil ışık yanmakta ve testi başarıyla geçti. Tekrar basıyorum. Kırmızı ışık yandı. Beşinci testimiz olan duvar sensörü için robotumuz hazır. Duvar sensörü duvar kenarında temizlik yapabilmesi için önemli bir sensördür. Duvarla robot arasında on santim paralel bir şekilde ilerleyebilmesi için önem arz etmektedir. Duvar sensörümüz açma kapatma tuşu ve soket yuvasının yan tarafında bulunmaktadır. Dikdörtgen şeklinde bir çukurdur. Bu testi geçebilmek için elimle şöyle yaklaştırdığımda gördüğünüz gibi yeşil ışık yandı ve testimizi başarıyla geçti. Şimdi bir sonraki testimiz, yani altıncı testimiz tekerlek testleri. Bunun için robotumuzu şöyle kaldırıp bir kez çalıştırma tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi tekerleklerimiz dönüyor. Yeşil yandı. Bir kez daha basıyorum. Tekrar yeşil yandı ve tekerlekler otomatik olarak hala dönmeye devam ediyor. Şimdi bastığımda ise tekerlekler geriye doğru dönmeye başlayacak. Gördüğünüz gibi yeşil yanıyor. Tekrar basıyorum. Otomatik olarak hala dönmeye devam ediyor. Şimdi ise bir sonraki testimiz, yani onuncu testimiz yan fırçalar. Basıyorum. Döndü ve yeşil ışık yanıyor. Yan fırça testimizi başarıyla geçti. on birinci testimiz rulo fırça testi için tekrar basıyorum. Rulo fırçayın döndüğünü gördük ve yeşil ışık yandı. on ikinci testimiz olan Nidek testi için tekrar basıyorum. Gördüğünüz gibi yeşil yandı ve toz haznesinde bulunan fan motorunun hava çıkışını elinizde hissetmeniz önemli. Hissettik, yeşil komutu aldık. Bir sonraki testimiz on üçüncü test, mop testi. Tekrar basıyorum. Gördüğünüz gibi teste hazır. Toz haznemizi çıkarıyorum ve su haznemizi takacağım. Bu testin amacı şurada bulunan konnektörlerin temas edip etmediğini, robotun hazneyi algılayıp algılamadığını test etmiş olacağız. Su haznesini taktım. Gördüğünüz gibi yeşil ışık yandı. Testi başarıyla geçti. Tekrar basıyorum. Kırmızı ışık yandı. Şu an on dördüncü test olan tampon testine robotumuz hazır. Tampon testi robotu olası bir engele karşı çarpıp zarar görmeden geri dönmesini sağlamaktadır. Bunun için iki elimle ileri geri hareket ettirdiğimde gördüğünüz gibi yeşil yandı ve tampon testini başarıyla geçmiş oldu. Tekrar basıyorum. Ding dong sesini aldık. Başarıyla geçti. Ding dong sesi hoparlör testi olarak da söylenebilir. Hoparlörün düzenli ve stabil olarak çalıştığını göstermekte. Şimdi on altıncı test için tekrar basıyorum. İstasyon testi. Robotumuzu olduğu yerde Şu şekilde ilerlettiğimde gördüğünüz gibi yeşil yandı. Şarj istasyonundan infrared bir ışık yayılmaktadır. Böylece robot şarj istasyonunu bulabilmektedir. Gördüğünüz gibi yeşil ışık yandı. Robotumuz istasyonunu bulabilmekte. Tekrar basıyorum. Bastığımda lazer testine geçmiş oluyor. Gördüğünüz gibi testi geçti. Lidarımız üç yüz altmış derece dönmeye devam ediyor. on sekizinci test olan lazer koruma başlığı testine geçiyoruz. Bunun için lazer başlığına şu şekilde dokunduğumuzda gördüğünüz gibi yeşil ışık yandı. Bu test robotumuzun olası bir sıkışmaya karşı kendini kurtarabilmesi için olan, olan bir test ve başarıyla geçti. Şimdi on dokuzuncu test olan S P I Connection yani elektrik iç bağlantı testi, basıyorum. Otomatik olarak yeşile döndü. İç bağlantılarının stabil bir şekilde çalıştığını göstermekte. Şimdi ise yirminci testimiz, yani basıyorum. Teste hazır. Soketimizi şarj istasyonundan çıkarıp robotun açma kapatma tuşunun yanında bulunan soket yuvasına takıyorum.
Şarj işlemine başlandı.
Evet, şarj işlemine başlandı dedi. Robotumuzu açma kapatma tuşundan kapalı konuma getiriyorum. Gördüğünüz gibi yeşil ışık yandı. Robotumuz şarj istasyonuna gitmeden de soket yardımıyla şarj alabildiğini gördük. Sonrasında robotumuzu açık konuma getirmeyi unutmuyoruz. Eğer getirmezsek teste devam edemeyiz. Bu yüzden açık konuma getiriyorum. Soketimizi çıkartıp şarj istasyonuna tekrar bağlıyorum. yirmi birinci testimiz yani son testimiz olan istasyona götürme testi için tekrar basıyorum ve robotumuzu el yardımıyla şarj istasyonuna götürüyorum.
Şarj işlemine başlandı.
Evet, şarj işlemine başlandı komutunu aldık ve şu anda fonksiyon testlerimizi başarıyla gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Ek olarak böyle bir test daha yapabiliriz. Robotumuzu açma kapatma tuşundan kapatıyorum ve tekrar açıyorum. Robot hazır komutunu aldıktan sonra Home tuşuna basarak istasyona dönmesini sağlayacağız.
Merhaba, robot süpürge robot hizmetinizde. Robot hazır.
Home tuşuna basarak
Şarj istasyonuna dönülüyor.
şarj istasyonuna dönmesini komutunu verdik.
Şarj işlemine başlandı.
Evet, robotumuz şarj istasyonunu kendi başına da bulabilmekte ve şu an şarj işlemine başlandı.
İnternet bağlantısı başarılı.
Dediğim gibi fonksiyon testlerimizi tamamlamış bulunmaktayız. Ayrıca testin yanlış yapımından veya robotun herhangi bir sebepten kaynaklı teste yanıt vermiyorsa nihai kararı teknik servisimiz vermektedir. Robotunuzu iyi günlerde kullanmanızı dileriz.